Bugün uyunabilecek en güzel yerleri sıralıyoruz. Abi bak bir şey diyeceğim. Okyanusun dibinde düşünsene üstünden balıklar, köpek balığı falan geziyor. Uyuyorsun böyle, tamam mı? Gözünü bir açıyorsun, karşında köpek balığı sana bakmış. Ben uyuyamam. Bak inanılmaz büyüleyici bir yer ama ben uyuyamam abi. Ben buna yedi diyeceğim. Bu Windows arka planı gibi ya. Ama bir şey diyeceğim. Çok garip. Ya altıya koyarım da yorum. Ben uyuyamam abi. Düşünsene uyuyorsun, köpek balığı geliyor ayağından kopuyor. Tımarhane gibi dokuz. Abi güzel bir yer yok mu? Ha bak sekiz. Bunu yaptım. En son yurt dışına çıktığımda araba kiralamıştık arkadaşımla. Bir gün böyle birkaç saat arabada uyumamız gerekiyordu. Check-in zamanımıza vardı çünkü daha. Uyuduk birkaç saat hani. Konforlu muydu? Ya araba geniş olduğu için konforluydu. Oo, beni burada var yani. Şimdi ya abi bu bildiğin ölüm yerleri. Şuna bak, mezarlıkta falan nasıl uyuyayım abi? Bir tane yatak koymamış adam bu efekti yapan. Ben sana bir şey diyeyim. Bu efekti kim yaptıysa ben onu tam... Gerçekten çok kötü arkadaşlar. Bunların hangi birinde uyuyabilirsin ki? Ha belki şu araba olanı en normali şu an burada araba olan. Bir de altı numara. O da çimen üstündesin zaten hani. Ama her an biri gelebilir. Hani arabada uyumanın şeyi olayı güzel. Böyle uyuyorsun, kapıyı zaten kilitlemişsin. Maksimum camı kırıp girerler yani, anladın mı? Hani başka ne yapabilirler?